Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kaan Kızılsakal.
Be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time.
Evet, soy ismimi değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ışıklarda durup cam sileceğiz. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Şimdi önce bir deneyeceğiz. Bakalım buradaki camı bir silelim. Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu çektiğimizde Kadir Gecesi şu an. Sizin de Kadir Geceniz şimdiden mübarek olsun. Bu videoyu sonra izleyeceksiniz ama hadi olsun.
By the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to
Tamam ya. Tamam. Hadi gel. Arkadaşlar şu an kaç saniye olduğuna bakıyoruz. 10. Şu an 20 saniyede. Arkadaşlar içimden sayıyorum, şey yok. Bence bir 30 saniye var. 30 saniyeden de fazla ya. Değil mi? Ama bu iş tamamdır. Arkadaşlar buradaki ışıkta duracağız. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Aynen silelim mi? Para vermezsen de olur dayı. Önemli değil. Eyvallah.
Şöyle para verme.
Arkadaşlar kimse kabul değil. Dayıcım silelim mi? Yok abi sağ ol. Para vermen gerekir dayıcım, video çekiyoruz. Yok silelim.
Teşekkür ederim. Yok.
Abi
Nasıl bir şey bu? Onlar şimdi. Sen bir görüntü ver istersen.
Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to be.
eyvallah dayı. Arkadaşlar ekonomik kriz herkesi vurmuş. Sıfır arabalarla geziyorlar ama 5 lira para vermiyorlar. Arkadaşlar bir de az önce bir tane abi camını silmemize izin vermedi. Camdan çıkarmış, Almancı da herhalde, böyle bir iki euro uzatıyor demir para. Dedim dayıcım Allah razı olsun dedim. Biz dedim video çekiyoruz, onun için şey yapıyoruz. Bizi dedi ki ben öğrenci olduğunuz için dedi vereyim dedi. Aynı Allah razı olsun. Tabii belki kötü niyetle yapmamıştır. Arkadaşlar utanayım ya, böyle inceden bir utanma hissi geldi.
Spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight.
Abi çok kirli biraz silelim de. Para vermezsen de olur abi, sıkıntı yok ya, bari ürün görürler ya. Eyvallah dayıcım. Arkadaşlar sifte ettik. Lan Mete! Lan Mete! Vay sen o kafan tasın. Amca ben arabası gıcır gıcır da tam adam bunu ben silmeye yok. Silmeye bile gerek yok. Lan gece mübarek olsun. Ellerinizden öperim. Çok şükür hamdolsun. YouTube'a video çekiyoruz. YouTube'a. Evet. Bugün de sokakta para kazanma serimizin ikinci bölümü.
Öyle mi?
Birincisine de çay satmışız.
Siftahımızı yapalım.
Amca silmeyeceksem almam ya. Hakkını helal et.
Abi biraz şimdi olacak. Parayı He, tamam kenarını aldık.
Abi.
Daha ne olsun? Teşekkür ederim. Elleri dert görmesin. Tamam bir zahmet et.
Amcacığım çok teşekkür ederim.
Başarılar İhsan.
Allah razı olsun.
Tebrik ederim.
Eyvallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun sizin de. Arkadaşlar şu an 15 TL'deyiz. Acaba YouTube trafik işe mi başlasam? O abla yine arabası çok kirli ya. Ama gitsem yanlış anlarlar bence.
Sen böyle para kaybediyorsun ha. Yok yok kadın kızın yanına ben gidip sormam.
Utanayım arkadaş. Utanayım.
Yok bunu yapmam. Yok böyle.
Yani 7 sene pazarda çalışmış biri olarak kadınlarla o kadar iletişim halinde oldum. Olmama rağmen utanıyorum yani. Onun üstünden atamadım hala daha.
That it was meant to be, living in a time where disease is on every screen.
Bu çok uzun, çok bilemem. Eyvallah. Arkadaşlar insanlar çok gergin. İnsanlar çok gergin arkadaşlar. Alttan alıyorum ama o böyle camı kapatıp konuşanlar var, o camın içinden bir... Neyse ya boş ver. Ramazan'da Kadir Gecesi kalp ve kafa göz kırmamamız lazım. Bu abinin silmeye gerek yok kardeş.
Öğrenci tarzı.
Bunun ailesi var. Şimdi kardeş onun yanına gidelim. Ailesi var arabada.
Heh. Bu da zaten gıcır gıcır.
O abinin de yıkamadan yeni çıkmış zaten. Haydi silelim mi? Tamam iyi. Ben öyle düşünmüşüm zaten.
Heh.
Arkadaşlar Eren genel olarak kameramanımız Eren kameraya açıp başka yerlere baktığı için videonun önemli yerlerini kesiyoruz arkadaşlar. Yorumlarda linçleyelim. Kamerayı açıyor sonra
Şu arkadaki Audi'ye gitsene ya. Ha şuna. Almanca ha.
Alemancı mı o?
Almancı.
Alemancı. Eren bir tane de sen yap. Bir tane.
Yok abi ben yapmam. Hayır yapmam.
Bir tane lan.
Olmaz ya.
Benim o Elazığ pazarlarında bu kadar pazarla haşır neşir olan biri olarak söylüyorum. Biz size satıcı öğretiliyor arkadaşlar. Bunu yani bütün esnaflar öğretirler. Kim bir şey alır, kim bir şey almaz. Biz onu ben gözünden tanıdım ha, gözünden tanıdım. Sıkıntı yok. O yüzden ben biliyorum kim arabasının camını sildirir sildirmez. Ayar vermişim. Temiz adamın arabası. Ben yine nereye sileyim ha şimdi? Abicim sileyim mi biraz?
Abi arkadaki çok cimri. Bak Skoda çok cimri.
Ha, of of.
Bak <laughs> neden biliyor musun?
Oy.
Otoyıkamada çalıştığım zamanlarda şeydi, bizim dükkana geliyordu. <laughs> Ya çalıştığım sırada derken otoyıkama bizimdi yani, yanlış anlaşılmasın. Allah.
O zaman. Hakikat mi? Abicim sileyim mi biraz? Para vermene gerek yok abi. Maksat bir video. Abi kenarı silah. Arkadaşlar paradan da önemli şeyler de var.
Aynen. Söyle bunlar.
Dayıcım silen mi biraz?
Sana cam silmeyi öğreteceğim.
He?
Sana cam silmeyi öğreteceğim.
Ya bir tane sen yap lan. Ya bir tane sen yap. Arkadaşlar çok aşırı cimri birinden denk gelmişim. Yüzüne bakmadan geldim şey yaptım. Abi hiç para vermedi. Ha, sıkıntı yok. Allah razı olsun. Ha.
Yeni mi o?
He he.
Yenisini çıkartan.
He. Al al. Hadi git. Haydi ablan camını sil. Gel.
Sen şu tut şunu ha.
Gel sil hadi. Ha, hadi.
Allah Allah. Sen <laughs> niye rezil ediyorsun sen kendini?
Hadi git. Hadi git.
Rezil oldum şu an. Gerçi.
Tamam hadi git. Git abi beni araban camı sil.
Ama rezil.
Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic.
Teşekkür ederim.
Ha git dayınınkisini sil. Dayınınkisi çok kirli zaten.
Amca sen mi?
Ha sil sil dayı bir şey olmaz ya sil. Ha, nasıl silinmiş göster.
Bak öncelikle düz bezin tarafıyla.
Tamam.
Böyle.
Hadi hadi. Işık yanacak çabuk.
Diklemesine. Sen böyle daire şimdi. Bak.
Arkadaşlar bu arada Eren oto yıkamada çalışmış. Babasının oto yıkaması varmış. Biraz acele et canım. Sen de o konuda zayıfsın ha işte.
Ben hep kaytarırdım. Çok güzel. Tamam. Ben hep kaytarım.
Ha gel. Gel şimdi dayından parayı da al.
Ha?
Ha. Dayı bir çocuğa bir bozuk para varsa ver. Gel utanmayacaksın ha.
<laughs>
Utanırsan olmaz ha.
Ya Allah.
Ha ha. Dayıcım çok teşekkürler eyvallah. <laughs> Aferin oğlum böyle girişken olacaksın işte ha.
<laughs> Niye beni rezil ediyorsun? Abi bana mı diyorsun sen?
Ha ne kadar verdi dayı?
Sabahtan mı? Ha?
Dayı ne kadar verdi?
2 lira.
<laughs>
<laughs> Niye?
Ay anam. Ay. <laughs> Dayı diyelim masrafı bile ondan daha fazla.
Ya abi al şu bezin şeyin ya. Ver kameramı ya.
Al sen kameramanlık yap.
Arkadaşlar bu Kaan abi beni rezil etti az önce.
Yorum yapma. Kameramanlık yap.
<laughs>
Abi silen mi? Ya böyle hiç millet önüne göremiyor ya kardeş. Yani para da önemli. Para da vermesinler. Gaza yapacaklar önlerini görmedikleri için.
Beni tanıdı falan görmemiştir inşallah ya.
Niye ne oldu baba?
Yok abi.
Ekmekçi adam utanmaz bak bunu unutma. Sen ekmeğin kazanırsın. Her ne iş yaparsan yap.
Allah Allah. <laughs> Yok abi.
Ekmeğin için çalışsın. Ekmekçi adamda utanma olmaz. TikTok'takiler gibi şey yapmışsın.
Doğru.
Soytarlık yapmışsın.
Aynen.
Şimdi bu arabayı silerim de ben silerken bu araba dökülür. Tamponu mamponu dökülür. O yüzden gerek yok.
I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain. Assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Evet abi ne var ne yok?
Abim hayırdır ya?
Abi araba camı silmeye başladım ışıklarda.
Vallahi mı?
Ne yapalım abi?
Allah sen ya.
Abi çok şura bir durum nasıl?
İyi, çok
Sen ne yapıyorsun? Valla ben abi video çek. Arkadaşlar ne çekmiyorum? Ne yapıyor abi? Kamera bakarak bize mutlu olmak için bir sebep söyler.
Vallahi mutlu olmak için hayat güzeldir. Sizleri seviyorum. Böyle arkadaşlarım olduğu için çok mutluyum. Allah sizin de yüzünüzü görür.
The webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop coming.
Arkadaşlar tabii ki Allah rızası için yapılan bütün ibadetler, yani yaptığımız bütün amellerin gayesi Allah rızası için. Sıkıntı yok onda. Karşı ışıklarda bir tane abla var, takip ediyorum onu. Bizden daha çok iş yaptı. Abla. <laughs> Herhalde Suriyeli bir abla. Kucağında da bir bebek var, onunla dileniyor, o bizden daha iyi iş yaptı.
If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally unhealthy.
Abla bir değil mi? Bak abla bak ne güzel cevap verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Dedi hayır dedi, teşekkürler. Onlar bir şey yapıyor. Öyle.
<laughs> Peki abla yarışak.
Arkadaşlar abla 250-300 milyonluk iş yaptı bir saatte. Biz ne kadar iş yaptık? Biz bir hizmet sunarak 15 lira kazandık kardeş. Abla. Abla.
Arka.
Bak bak. Ha.
<laughs>
Çek, orayı çeksen Allah. Bak abla 10 milyon verecek şimdi.
Vallahi verdi ya. <laughs> Vallahi verdi ya.
Biz bir hizmet sunarak 15 lira kazandık. Abla 304 milyon para kazandı.
<laughs> Abi bizim ekmeğimizi iş koyuyor.
Abla bari bizim yanımıza. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Nedir bizim başımıza gelenler?
Çanta içinde bebek yok ha.
Oyuncak köpek olmuş abla.
Ha?
Oyuncak köpek olmuş. Allah vere burada da polis çağırmıyorlar. Hele. Hop, Allah da kahvelerini almış değil. Arkadaşlar bu arada şimdi bir şey söyleyeceğim. Dışarıda oruç tutan insanlar var. Sizce Ramazan ayında dışarıda bir şey yenip içilmesi yolda yürürken insanların içinde doğru mu yanlış mı? Bana bunu bir anlatın lütfen. Yani saygıdan bahsediyor herkes akşama kadar ama oruç tutan insanlara saygı yok. Arkadaşlar bugünkü sermayemiz 20 liraydı. 10 liraya bu iki tane bez aldım, 10 liraya da bunu aldık temizleyici. Sermayemizi çıkarmamıza 5 lira kaldı. Onu çıkardıktan sonra gideceğiz. Öyle iş mi olur ya? Aç.
Vermese de kap.
Arkadaşlar şimdi iddiaya girdik Kerem'le.
Eyvallah. Gördün? Ben kazandım. Ben kazandım.
O zaman o 5 lirayı ben vereyim, hadi gidelim eve.
He?
O 5 lirayı ben vereyim, hadi gidelim eve.
Dilenciye sadaka mı demişsin? Normal yazdık araba da burada zaten.
<laughs> Abi o kazandığım parayı gidip o kadına vermen yok mu? <laughs> Kadın hakkı yedik şu an ya.
Kardeş Türkiye'de bir tane işçi yevmiyesi ne kadar? Şu an işçi yevmiyesi günlük.
Asgari ücret 4,5 veya 5.
Günlük hesaplayacağız.
2 ha günlük 100 lira.
Günlük 250-300 diyelim. Ne 100 lirası ya? 250-300 lira, tamam mı? Abla bir saatte kazandı parayı. Tamam, belki bugün Kadir Gecesi, belki ondan dolayı da olabilir. İnsanlar çok hayır yapıyor bugün. Ama ben normal günde de öyle olduğunu düşünüyorum. Dilenene değil, ihtiyaç sahiplerine vermemiz gerekiyor. Ama o adam istediği zaman da Allah rızası için istiyor kardeş. Değil mi?
Evet.
Aha. 10 milyon verdi abi. Vay ana.
Ne?
10 milyon verdi.
Vallahi gördüm.
Kamera tutan arkadaş dedi ki, abi dedi önce sor sonra git sil dedi.
İsmim var benim.
Şimdi ben kendi yöntemlerimle yapacağım. Sormadan gidip sileceğim. Bakalım ne olacak.
Üf, yönteme bak be.
Efendim? Efendim? Dur nerede? Hayır sen şimdi bize para verecek misin? Ha tamam, vermeyeceksen başka bir şey söyleyeyim. Çok teşekkürler hocam, Allah razı olsun. Sağ olun. Arkadaşlar şu an sermayeyi çıkardık. Abiden tek sermaye çıktı. Allah razı olsun abi. Eyvallah. Kardeş ekmekçi adamda utanma olmaz. Ya abla. <laughs> Ya Allah ya.
Diseases on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy.
Hayır kardeşim.
Abi dedim biraz belki önün görürsün.
Ben görüyorum, hayır.
Ha? YouTube'a video çekiyoruz.
He?
YouTube'a video çekiyoruz.
Amaç ne?
Yani YouTube'a video çekiyoruz. Amacım YouTube'a video çekiyoruz.
Hayır, komik video mu? Video
Sonra abi bu ikinci serisi, bir tanesine de Starbucks'ın önünde şey yap. Arkadaşlar bu arada size sakin ihtiyaç yok. Starbucks'ın önünde çay satıyoruz.
Allah Allah.
Sokakta para kazanmak.
Sen bunları ha, sokakta para kazan.
Evet.
Tamam tamam. Herhalde 2 lirayı beğenmedi. 2 lira daha için şey.
Tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it.
Bu da polis. <laughs>
Arkadaşlar polislerle sokakta para kazanma serisinde polislerle aramız iyi değil. O yüzden hiç yaklaşmıyoruz. Geçen videoda ne olduğunu biliyorsunuz. Geçen videoyu izleyenler anladı.
A legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a this. Do you see greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. Yeah.
Arkadaşlar çok disiplinli çalışıyoruz. Bakın bezler kirlendiği için önce şimdi bezleri yıkayacağız.
I wanna be the best.
Şimdi iz bırakacak mı tekerin? Emin misin?
Evet.
Ne kadar eminsin peki? Çok mu eminsin, az mı?
Sıfır. Düzgün kurutursan iz bırakmaz.
Nasıl düzgün kurtaracağım lan ben bunu?
Elini sıkacaksın.
With the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen.
Hayır, değil mi? Efendim? Nereye gidiyor? Hayır sen para verme, bir şey olmaz.
Ya para önemli. Ne alaka?
Evet. Sokakta para kazanmak, hayır. Sokakta para kazanmak. Evet. YouTube'a video çekiyoruz. Ben söylediklerimin hiçbir tanesi tutmuyor. Evet. O yüzden bana müdahale etme.
Aşı. Tamam ben müdahale etmiyorum hani.
Like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off
Bunu böyle içeceğim en sonunda.
<laughs> Bu abla bir de tripli ha. Trip atıyor bir de ha.
Buradayız diye rahatsız oluyor.
Trip atıyor ha. Valla.
competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that.
Biraz daha zorlarsam kavga çıkaracağım. O yüzden videoyu burada kapatak, bir şey olmaz, boş ver. Ne kadar oldu biz buraya gelelim?
Bir saat oldu.
Bir saat mi? Evet, bir saatten. Arkadaşlar bir saate 39 lira kazanmış. Arkadaşlar bu videonun ikinci serisi bayramdan sonra gelecek. İnsanlar biraz daha oruç olmayacak, biraz daha enerjik olacak.
Sen YouTube'u bırak buna başla ha.
Ha?
YouTube'u bırak buna başla.
Bir senedir YouTube yapıyorum. Bir senedir bu işi yapsaydım.
Bir araba almıştın.
Bir araba olmuş. YouTube'a harcadığım paralar da benden kalıyor. Ama biz yine de sabredeceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey bir kere de olmaz, değil mi? Arkadaşlar bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Kaan Yıldırım.
Yıldırım değil.
Ben Kaan Kızılsakal arkadaşlar. Soy ismimi değiştirdim. Arkadaşlar bu arada bu konuyla ilgili. Artık bu bir rekabet değil. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz adamın milyonlarca takipçisi var. Her ne olursa olsun Kaan Yıldırım yazdığında o adam çıkacaktı. Hiçbir zaman ben Kaan Yıldırım adına mavi tik alamayacaktım Instagram'da. Yani mavi tik alsam bile ilk başta o adam çıkacaktı.
Yani bu bir rekabet değil, o yüzden soy ismimi değiştirdim arkadaşlar. Resmi olarak da yakında değiştireceğim Allah'ın izniyle. Öyle yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Kaan Kızılsakal.